Arkadaşlar merhabalar. Bugün 6 saat 20 dakika çalıştım. Az bir süre. Yani normalde fena değil de daha çok olmalı. Bu bizim seviyemiz değil. Bahane sunmadan hemen hızlıca ne yaptığımızdan bahsettik. AYT mat denemesi. Zaten videoda görürsünüz. Neyse bunu <laughs> anlatmayacağım. <laughs> Fena değil aslında, full de gelirmiş yani, öyle söyleyeyim. Endokrine geçtim bugün. Endokrinden not tuttuk. Bunlar eski notlar, bir saniye. Bunlar da eski yani. Aslında bu kitabı geçen sene bitirdim de ben. Bugün şeyi bitirdim yani, bu ilk videosunu izledim ve ilk videosundan böyle temiz notlar almaya çalıştık, bir saniye. Heh. Şöyle temizinden çıkardık. Güzel güzel notumuzu. Onun dışında yoğun olarak AYT matematik çalıştık. AYT matematikten bildiğiniz üzere en son şeyi çözmüştüm. Nedir onun adı? Fonksiyonu VDD'den. Bir saniye. Heh. Evet, 5 test çözdüm arkadaşlar. Eyüp hocamızın kendi kitabından. Şöyle hızlıca göstererek. Güzel sorular var. Kaliteli. Yani 5 testini bugün 3 saatte mi? Yok, 2,5 saatte falan, 2,5-3 civarı bir şey. 2 saatte AYT'ye gitti. Bir de onun analizi falan filan. Yani bugün 6 saatte bu kadar. Genel itibariyle matematik çalıştım. Bir de biyoloji. Genel itibariyle matematik çalışıyorum. Bu biraz sıkıntılı bir durum ama düzelteceğiz ya. Ne zaman düzelteceğiz bilmiyorum işte. Sıkıntı orada. Hallederiz ya bir şekilde. İnşallah önümüzdeki günlerde tam böyle sağlam bir düzene oturtup gideriz. Yani zaten bu YKS süreci de birazcık kendinle olan bir mücadele. Birazcık işi ne kadar doğru götürebiliyorsun büyük oranda diye bunu ölçüyor. Yani çok da konuşmaya gerek yok. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. İleriki videolarda görüşmek üzere.